Eğer Instagram hesabına ya da sosyal medya hesaplarına sanki hizmetin bedavaymış gibi bunu bekleyen, bedava olmadığını öğrendiğinde garip bir şekilde şaşıran bu tarz insanları çekiyorsan izlemeye devam et. Eğer herhangi bir hizmet veriyorsan, diyetisyen, danışman, koç, dövme uzmanı, güzellik uzmanı, hiç fark etmez, kendi kişisel markanı inşa ediyor. Zaten kişisel markan var. Düzenli bir şekilde sosyal medyada içerik üreten birisi isen bunları duyman gerekiyor. Birincisi, bu tarz insanları bir şekilde biz çektik. İlk önce bununla yüzleşmemiz gerekiyor. Çünkü dijitalde markamızı oluşturan ve ideal danışanlarımızı bize çeken en kritik, en önemli faktör paylaşımlarımız. Yani içeriklerimiz. Yani biz fark etmeden bu insanları da düzenli bir şekilde çekiyoruz. Sorun şurada, eğer ideal danışandan çok bu tarz insanları çekiyorsak demek ki içeriklerimizde baya baya sıkıntı var demektir. İlk önce bununla yüzleşmemiz gerekiyor. Peki ne yapabiliriz? Sana üç tane tüyo vereceğim. Birincisi, enerjisel olarak bu insanlarla bağını kesmen gerekiyor. Şöyle düşünmeni istiyorum. Biz neyi düşünürsek, neye fazla odak verirsek o her zaman çoğalacaktır. Öncelikle bütün gün bedava hizmet bekleyen insanları düşünüyorsan zihninde büyük bir yer kaplıyor. Buna enerji sızıntısı diyoruz. Ve bu da ister istemez senin gelirine sen fark etmesen bile etki ediyor. Şu anda gelirin elli bin T L ise yüz bin T L kazanma bir potansiyelinde isen bu enerji sızıntısı yüzünden elli bin T L'de bazen de aşağısında oynuyorsun demektir. Bunlar küçük detaylar ama küçük detaylar tıpkı bir domino taşı etkisi gibi hayatına, işine, gelirine ve markana yansıyor. Birincisi, enerjini kesmen gerekiyor. Yani odağını oraya vermeye kesmen gerekiyor. Ne olursa olsun, şimdi, bugün. Neyi fazla düşünürsek hayatımıza onları fazlaca çekeriz. Birinci kural bu, tamam. İkincisi ise kendimize ayna tutalım. Bazen bazı durumlarda, her zaman değil ama bazı durumlarda bize benzeyen insanları hayatımıza çekeriz. Bize bir ders olması için. Şu anda ben müşteri olarak bir yerden hizmet satın alırken benim enerjim nasıl?
Karşı tarafa gittiğim zaman, bir diyetisyenle çalışmak istediğim zaman daha konuşmaya başlamadan hemen indirim var mı? Hemen indirim alabilir miyim? Ya da hizmetiniz bedava mı gibi bu tarz durumlara kendimi sokuyor muyum? Böyle bir karakterde miyim? Aynayı da biraz kendimize tutmamız gerekiyor. Kendimden örnek vereceğim. Hayatımın hiçbir noktasında indirim peşinde koşan ya da bir şeylerin bedava olmasını bekleyen bir karakterde olmadım. Elbette böyle karakterde insanlar var. Ama bunu fark edip buradan çıkmak, yükselmek, bir üst levelimize, bir üst benliğimize geçmek de bir seçim. Her gün yeni seçimler yapıyoruz. Ben bir müşteri olarak başkasından hizmet alırken ne kadar ideal bir danışan olarak hareket ediyorum? Sadece indirim olduğu zaman mı hareket ediyorum? Sadece bir şeyler bedava olduğu zaman mı aksiyon alıyorum? Benim enerjim bu noktada nerede? Önce aynayı kendimize tutalım. Burası temizlenmesi gerekiyor. Eğer sen kendinden eminsen, benim gibi almak istediğin şeyi alan, çok fazla işte indirim var mı, şöyle mi böyle mi, aman indirimini kaçırdım, böyle triplere giren bir tip değilsen, fiyatı neyse o kişinin hizmetine verdiği rakama saygı duyarak satın alan birisi isen tebrikler. Üçüncü aşamaya geçebilirsin demektir. Üçüncü kısım ise en başta söylediğim gibi içeriklerimiz. iki bin yirmi yılında, iki bin on iki yılında öğrendiğim sosyal medyada içerik paylaşma yöntemleriyle o zaman da kalsaydım şu anda zaten piyasada olmazdım. Benimle devam eden, benimle gelişen danışanlarım şu anda piyasada olması ve ekonomik durum ne olursa olsun, etrafındaki insanların negatif, ne kadar negatif olursa olsun düzenli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde devam etmesinin, gelişmesinin ve düzenli gelir elde etmesinin en önemli nedeni ise içerikleri. Ve içeriklerini, kendisini, kendi markasını geliştirmek için aksiyon almasıdır. iki bin yirmi yılında da içerik eğitimi yaptım. O zamanki bilgimle onu yaptım ama o zamanki bilgiler iki bin yirmi iki yılında ya da iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında aynı şeyler geçerli olmuyor. Tıpkı iPhone'umuzun olması, iPhone beş şu anda biraz sıkıntılı olur kullanmamız ya da Nokia vardı benim zamanımda. Nokia otuz üç ile bugün internette iş kurmaya çalış bakalım nasıl kuracaksın. Aynı mantık. Teknoloji, sosyal medya ve dijitalde iş demek gelişen bir organizmaya adım attım ben demek. Bu farkındalık yoksa bunu alabilirsin, rica ederim. Çünkü bunu bilmen gerekiyor. Bu noktada içeriklerim istediğim insanlara çekemiyorsa demek ki içeriklerimde sıkıntı var demektir.
Şu anda paylaşımların otoriteni gösteriyor olmalı. Şu anda paylaşımların o alanda ne kadar o bilgi dağarcığına, o alana sahipsin. Diyetisyenlik olur, güzellik sektörü olur, hiç fark etmez hangi alanda hizmet veriyorsan. Eğer ideal danışanın hesabına geldiği zaman otoriteyi göremiyorsa, güven duyamıyorsa, o kişiyle bağ kuramıyorsa elbette o insan seni izliyor ama gidiyor başkasından satın alıyor. Burada ince bir nokta daha var. İçeriklerin seviliyor olabilir, yorum alıyor olabilirsin, inanılmaz kaydetme alıyor olabilir. Elbette satış yapıyor da olabilirsin ama şu anda eminim potansiyelin altında satış yapıyorsun. Eğer sürekli beğenilen, eğlendirilen, işte bilgi odaklı, hep tüyo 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 bu şekilde içerik paylaşıyorsan biz ne yapıyoruz burada? Hedef kitlemizi arkadaş moduna sokmaya başlıyoruz. Şöyle bir gerçek var ki kimse arkadaşlarından satın almaz. Bu gerçek, bununla yüzleşmemiz gerekiyor. Bu yüzden girişimciliğe adım attığımız zaman göreceksiniz ki, belki görmüşsünüzdür, hiçbir arkadaşınız sizi desteklemez, sizden bir şey satın almaz ya da ürününüzü, hizmetinizi hikayesinde bedava paylaşmaz. Aksine, acı gerçek bu. Aksine ben senin arkadaşınım, bana indirim yap der. Ben senin arkadaşınım vesaire vesaire, bana şu kadar bedavaya ver der. İşte biz fark etmeden içeriklerimizle aman sevilelim, aman like gelsin, aman takipçi de gelsin, aman insanları mutlu edeyim diye bir psikolojiye girdiğimiz zaman özellikle bir bakmışsınız ki otoriteniz yok olmuş ve insanlar sizi arkadaşınız olarak görüyor ve elbette bedava ya da indirim peşinde koşan bir kitleyle markanız büyümeye başlıyor. İşte sıkıntı burada başlıyor. Ama bunu tamamen değiştirmek mümkün. O da her gün bugün içeriklerim üzerinde nasıl çalışma yapıyorum, nasıl geliştirebilirim diye düşünmeye başlaman gerekiyor. Eğer içeriklerinde otoriteni göstermeye, liderliğini göstermeye başladığın zaman o alanda o sattığın şey ne ise senin o alanda söz sahibi olduğun, yani otoriteni gösterdiğin zaman, güven kurduğun zaman ve sende olan o şeyin, o hizmetin, kişinin ideal danışanı, herkesin değil, ideal danışanın problemini sadece ama sadece sen çözebildiğini gösterdiğin zaman içeriklerinde, bunu içerik mesajımızla yapıyoruz. İşte o zaman ideal danışanın oyalanmaz. Önce bir telefonda görüşelim, D M'de işte saatlerce beni ikna et modu, işte heyecanlıyım, bilemiyorum, karar veremiyorum, böyle şeyler olmaz. Ya da bedava hizmet bekleyenler olmaz. Aksine hızlı bir şekilde satın alır, ödememi yaptım, ne zaman başlıyoruz der. Ya da ufak ufak, çok ince, çok e, Yani mesela işte ne zaman başlayacak, e, hizmeti aldıktan sonra ne olacak gibi böyle çok basit soruları olabilir. Çok çok normal. Ama onun dışında motivasyon, bir beni ikna et modunda olan insanlar çekmezsiniz. Aksine bu insanları elersiniz. Ve otoritenizi, liderliğinizi gösterdiğiniz içerikler paylaşmayı normalleştirdiğiniz zaman, spesifik ideal danışanınıza seslendiğiniz zaman hesabınız rastgele insanlarla değil, sizden keyifle satın alan, hizmetinize değer veren insanlarla büyür. Bugüne kadar zaten içerik paylaşıyorsun, paylaşmaya devam edeceksin. O kadar emek veriyorsun. Kendi işin için, kendi markan için yatırım yapıyor olabilirsin benim gibi. Bunun karşılığını da alman gerekiyor. O yüzden içeriklerin dijitalde olmazsa olmaz bir faktör. Eğer içeriklerinde level atlamaya ve bütün bu anlattıklarımı hayata geçirmeye hazırsan, Ezber Bozan İçerik programında tam da bunu yapıyorum. Benim bu seneye kadar yıllardır defalarca içerik paylaşıp sonunda otorite oluşturan, lider, liderlik oluşturan ve markanı büyütecek, en ideal danışanlarını çekecek şekilde nasıl içerik hazırladığımı bizzat gösteriyorum. Bunlara ulaşabilirsin. Aynı zamanda ay, ayın beş Mart, on üç Mart ve on altı Mart'ta da canlı içerik workshopları yapacağım. Birinin hani bir şey öğrenirsiniz, yaparsınız ama neyi doğru yapıyorsunuz, neyi yanlış yapmıyorsunuz. Eğer düzenli çalıştığınız bir iş koçu ya da iş mentörünüz yok ise, size bunu sürekli söyleyecek biri yok ise bu workshopları kaçırmayın derim. Çünkü bu workshoplarda içeriklerinizi paylaşacaksınız. Bizzat yorum yapacağım ve göstereceğim sana. Nerede danışan kaybediyorsun, nerede bedavacıları çekiyorsun, nerede otoriteni kaybediyorsun. Bu büyük büyük bir şey değil, ince ayrıntılarda gizli. Ve bunları bildiğin zaman bir sonraki içeriklerine yansımayacak. Böylelikle göreceksin ki markan, içeriklerin ve gelirin de yukarı çıkmaya, yükselmeye, level atlamaya devam edecek. Eğer bu programda yer almak istiyorsan aşağıya detayları bırakıyorum. Özetle lütfen odağınızı kesin. Birincisi bu. Enerjinizi, odağınızı kesin. Bunun yerine benim ideal danışanım kim? Ben kimlere hizmet etmek istiyorum? Kimleri hayatıma çekmek istiyorum? Kafamız bununla meşgul olmalı. İkincisi, aynayı da kendimize tutmalıyız. Ben müşteri olarak hiç fark etmez. Yani hizmet de olabilir, bir restorana giderken bile olabilir. Ben nasıl bir insanım? Ben indirim peşinde, bedava bir şeylerin peşinde koşan bir karakterde miyim? Eğer böyleysem de bunu değiştirmek için neler mümkün?
Bu bir seçim. Bazen istemesek de, çünkü bazen biz kimisek bize benzer insanları da hayatımıza çekeriz. Eğer bu noktadaysan bunu temizlememiz gerekiyor. Tekrardan seçim yapıp farklı bir insan olmak da senin elinde. Son olarak da içerikler. Dijitalde etki yaratan bir lider, bir marka, herkesin, herkesin derken ideal kitle içinde herkesin keyifle, severek senden satın aldığı birine dönüşmeye hazırsan benim eğitimlerim senin için ideal. Aşağıda farklı seçenekler var. Birincisi Lidera'dan başlamanı öneririm. İçeriklerini geliştirmeye, bir sonraki levele atlamaya hazırsan da Ezber Bozan İçerik programım tam senin için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.